Muhyiddin Arabi örnek olarak ben onların en ağır toplarından örnek vereceğim ki ya işte birisi öyle demiş, aa, bize ölçü olmaz demesinler. Muhyiddin Arabi diyor ki bu tetkik, tahkik, araştırma bu avam işin, avamın işidir. Biz havasın işi, has kulların işi, biz direkt peygamberle irtibat sağlarız. Diyoruz ki ey peygamber sen bu hadisi söyledin mi söylemedin mi? Peygamber derse ki ben söyledim, artık hiç kimse o hadise itibar etmese de biz bizim için muteberdir.
Of. Of of.
Ama peygamber dese ki ben söylemedim, istersen bütün alimler onu geçerli sahih hadis saysınlar, bizim için geçerli olmaz. Ve diyor ki Cebrail peygambere geldiği gibi bana da geldi. Bir gün diyor Kabe'deydim, tavaftaydım diyor. Bedevi bir Arap şekline girmiş diyor Cebrail. Cebrail melek, peygambere vahiy getiren. Bana da geldi diyor, görüştük onunla diyor.
Açık küfür.
E peki senin kerametin kesin ise ben de diyorum ki ve diyor ki ben de miracı yaşadım diyor.
Açık küfür.
Ben de göklere çıktım, miracı yaşadım.
Açık küfür.
El İsra ila ilel makamil esra isimli kitabında diyor ki ben de Hakk'ın huzuruna çıktım, bir miraç yaşadım. Ve kainatı da seyrettim diyor. Miraca çıkarken baktım ki dünya sabit yerinde duruyor. Bütün gezegenler, güneş, yıldızlar hepsi fır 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 dünyanın etrafında dönüyor.
Dünya sabit.
Dünya sabit yerinde duruyor.
Miraca bakar mısın?
E peki bu keramet ise, bu ilahi bilgi ise,
Canım masa başı miraç bu kadar olur.
Masa, masa başı.
bu iflas etti. Nicholas Kopernik bunu iflas ettirdi. Dedi ki hayır. Dünya diğer gezegenler gibi o da güneşin etrafında dönüyor. Bu iflas etti.